Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İftah lena hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Vec'al akıbete umurana bil hayr. Teveffeni müslimen ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mudahhar, mücella, aziz, latif ruhu şerifleri için, al ve ashabı için, cihar yâri güzin Rıdvanullahu teala aleyhim ecma'in hazratının ervahı için, Piri Piran, Pirimiz Ahi Evran Muhammed Yaru Ekber Yemeni, Piri Penadat, Selman-ı Pak, Cömerti Gasab, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeşazeli Zeynel Abidin, Yemen'de Aktar Veli cümle gelmiş pirler ve üstadlar ervahı için, Baki'de kalan üstadların selameti için, vaktü salah, yevmül cuma mübarek olması için, işler ve güçler asan olması için, garipler ve mazlumlar ervahı için, Cumhuri Müsliminin sıhhat ve selameti için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayru halas, vadesi tamam olanlara iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'led derecat ve tübelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Cumamızın mübarek olması için, dağıtılan dağım sahiplerinin ahirete intikal etmişlerin ruhları için, uzaktan ve yakından duamızı teşrif eden, el açıp amin diyen cemaatimizin ahirete intikal etmişlerin ruhları için, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının ruhları için, esnaf kardeşlerimizin kazançlarının bereketli olması için, ticaretlerinin ticareten lentebur olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkandaki hoca çekiyor, çekecek, çekecek. Hocanın önüne bağlı oluyorsun. Çekemiyor başka. Mecbursun. Adam şey çekecek, hocanın önüne.
Cumanız mübarek olsun.
Ay maşallah buharı çıkıyor be. Pilavın buharı çıkıyor.
Buyurun. Alıyorum sana. Misafirlere bir ikram edelim misafirlere.
Şuradan pilav var be, boş durma. Bir tane hayır al şu hayır. Bir şey alamadık bak, boşuz. Pilav al, bir işe yarar.
Alayım abi.
Sen tabak al da gel.
Dur. Arkadan
Rafet nereye gidiyor lan?
Abi dur.
Çok koydu be, bu ne ya? Az koydu az. Abi. Gidelim abi.